Evet, hadi başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım ışık güzeldir de bilmiyorum. Işık sanki iyi değil ama. Şimdi videonun başından da anlaşıldığı gibi arkadaşlar, audition çekerek oyuncu olmaya çalışıyoruz. Part 36'dayız yanlış değilsem. Ya 36 ya 37. Hep unutuyorum bunları arkadaşlar, kusura bakmayın. Bugünkü videomuz arkadaşlar, elimde şöyle bir replik var biliyorsunuz. Bu repliği sizlere şaşkın bir şekilde anlatmaya çalışacağım, yansıtmaya çalışacağım. Buradaki amaç duygu yansıtabilmekte arkadaşlar. Repliğin ne olduğu önemli değil. Lafı fazla uzatmadan abone olmayı ve kanala like, abone olmayı ve videoya like atmayı unutmuyoruz. Hadi başlayalım. İnsanlar gerçeğe karşı kördürler. Sadece istediklerini görürler. Zihnin hapishanesinde tutsaklar. Oysa tek yapmaları gereken bakış açılarını değiştirmek. O zaman her şeyi kavrayabilirler. <laughs> Arada kağıda baktım, kusura bakmayın arkadaşlar. Ezberim o kadar iyi. Aslında iyi de bazen iyi değil, iyi olmayabilir. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kendinize like atmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.